Yıllarca kilitli kalmıştı düşler. İmanlı göğsümü hak ile işler. Seninle yaşandı bütün dövüşler. Tarihin tacısın sen Ayasofya. Tarihin tacısın sen Ayasofya. Yakışmaz inan ki sana suskunluk. Sesini kim keser nedir boyunluk? Dik başında ezan sanma oyunluk. Alnımın akısın sen Ayasofya. Alnımın akısın sen Ayasofya. Umudun küsüp de boyun eğmesin. Ezanlar semada hakta düğmesin. Kavuştur ümmeti hiç çözülmesin. Gönüller bağısın sen Ayasofya. Gönüller bağısın sen Ayasofya. Fatih'in fermanı böyle emretti. Bizans bu zaferi anca seyretti. İstanbul bak seni baş tacı etti. Ceddimin kârısın sen Ayasofya. Ceddimin kârısın sen Ayasofya. Üstünde kapkara bulut olsa da, haince hesaplar yolun alsa da, kesilir şahdamar sana varsa da, ümmetin bağısın sen Ayasofya. Ümmetin bağısın sen Ayasofya. bin dört yüz elli üç alem biliyor. Sultan denizleri yırtıp geliyor. Öyle bir hiddet ki surlar deliyor. Kılıçta acısın sen Ayasofya. Kılıçta acısın sen Ayasofya. Umutlara varış müjdesi oldun. Bu zafere hakça varılan yoldun. İçimize neşe hevesle doldun. Kardeşsin, bacısın sen Ayasofya. Kardeşsin, bacısın sen Ayasofya.
İsmail söz etti seni diline, şiir yazdı kalem geldi eline. Hiddeti var eser değme yeline, Frank'in yasısın sen Ayasofya. Frank'in yasısın sen Ayasofya. Üstünde kapkara bulut olsa da, haince hesaplar yolun alsa da, kesilir şahdamar sana varsa da, ümmetin, ümmetin bağrısın sen Ayasofya. Ümmetin bağrısın sen Ayasofya.